Herkese merhaba. Ramazan ayından önce her sene sıkça duymuş olduğumuz sorulardan bir tanesi diyabetik hastaların oruç tutup tutmaması ile ilgilidir. Bu konuda ne yazık ki bir genel ifadede, genel öneride bulunmak mümkün değil. Çünkü diyabetik hastanın oruç tutması ile ilgili karar verirken hastanın sahip olmuş olduğu hastalıklar, kullanmış olduğu ilaçlar, beslenme alışkanlığı, hastanın kan şekeri düzeyi gibi birçok faktör önemli bir parametre olarak değerlendirmesi gerekiyor. Eğer hastada kronik böbrek yetmezliği, ileri evre bir kalp yetmezliği, koroner arter hastalığı gibi durumlar varsa kan şekerleri regüle olsa bile bu tip hastaların oruç tutmaları sakınca oluşturabiliyor. Yine kullanmış olduğu insülin tipleri oldukça önemli. Eğer günde tek doz kullanılan insülinler varsa bunlarda doz ayarlamaları yapılarak kan şekeri de kontrol altındaysa oruç tutması ile ilgili problem yok. Ancak mix insülin kullananlar, kan şekeri düşüklüğünü hissetmesi zor olan kişiler, zor fark eden kişiler, yine hipoglisemi riski taşıyan bireylerde Ramazan ayında oruç tutmaları sakınca oluşturabiliyor. Bazı ilaçlar, oral kullanılan tabletlerin bir kısmı tehlikeli kan şekeri düşüklüğü yapabiliyor. Eğer böyle riskli ilaç kullanan kişiler varsa bunların da oruç tutması sakınca oluşturabilir. Dolayısıyla bu konuda hastanın kendisinin karar vermemesi, mutlaka kan şekeri regülasyonu konusunda tecrübeli bir hekim tarafından Ramazan ayından önce değerlendirilmesi ve uygun tedavi güncellemesi yapılarak eğer oruç tutmaya uygunsa ondan sonra oruç tutmaya başlamış olması hasta sağlığı ve güvenliği açısından oldukça önemlidir. Bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.